Herkese tekrardan selamlar dostlar. Ben Serhan ve de bugün Age of History iki İsrail serisinin de final bölümündeyiz. Dostlar, ya bugün gerçekten de sizlere bomba, yani video bombardımanına tuttum. Hani bir sürü video yaptım. Ciddi söylüyorum hani. Öncelikle Nazi Almanya serisini bitirdik. Ee, ondan sonrasında onun şeysini de e, yolladım. Nesiydi onu? Timelapse'ini. E, ikinci kanalı tanıttım. Megalodon Arslan kanalı. Ee, ondan sonrasında e, bir tane daha video var ama o gizli bir video, tamam mı? E, onu göremezsiniz zaten. Gizliye aldım ben çünkü onu. E, yani onun dışında da şimdi İsrail videosu çekiyoruz ve yarın da saat on iki sıfır sıfır gibi e, bir canlı yayına başlayacağız. E, kesin olarak bu arada on iki sıfır sıfır ya, ya manyak gibi on iki sıfır sıfır diyorum ama o da kesin bir şey değil. Bakın onu sizlere söyleyeyim, tamam mı? Ee, bu bölümdeki amacımız dostlar, seriyi bitireceğiz ya. Bu bölümdeki amacımız işsizliği sıfıra ulaştırmak. Ee, işsizliği sıfıra ulaştırmak ve de e, e, ekonomimizi de artık bir milyona falan çıkartmak istiyorum. Şöyle abicim, yani bütün yerlerin falan şu ekonomilerini fullleyelim. Ekonomik yatırımlarını, tamam mı? Şöyle mesela. Ee, yani kaldığımız yerden devam ediyoruz ama aslında bir tık daha devam edemiyoruz. Yani hem devam ediyoruz hem de edemiyoruz. Çok saçma. Bu serinin şimdi tahmin hepsini yapar mıyım yapmaz mıyım? Bak onu ben bilmiyorum, tamam mı? Yani onu açık açık söyleyeyim. Ee, yorumlara göre yaparız ya. Hani ya bu aralar ciddi söylüyorum, kanala yorum gelmiyor. Tamam, bakın lütfen arkadaşlar kanala yorum atın. Abone istemiyorum, like istemiyorum. Ben bu kanala yorum istiyorum ya. Böyle saçma şey olabilir mi Allah aşkına? Türkmen seksen üç seni bekliyoruz artık. Ne oldu oğlum, abonelikten falan mı çıktın ya? Geri dön lütfen. Hashtag açacağım oğlum, Türkmen seksen üç geri dönsün diye. Yani hani kanal tarihinin ilk hashtag'i de o olmasın ya. Ya o olmasın derken bir tık saçma kalır. Abicim ben kimseyle savaşmayacağım. Gittim bak Rusya ile savaşmıştım, tamam mı? Amerika'ya Panama kanalını vereceğim diye. Bir boka da yarayacağından değil. Panama kanalını vereceğim diye Rusya ile savaştık. Mahvettiler, mahvettiler var ya. O savaş ekonomimizin içine etti. İşsizliğimizi çok kötü arttırdı. İçimize etti bildiğin oğlum, bak bildiğin içimize etti ya. Aralarda hiç kalmasın. Nablus'ta falan bitmiş. Tamam ya, üstteki yerlerde bitsin, tamam mı? Alttaki yerlerden başlatıyoruz zaten.
Kardeşlerine rahat verir mi? En büyüğünden en küçüğüne.
Bağdat'ta da başlatalım.
Hiçbiri gün yüzü göremez.
Dediğim gibi zaten ekonominin oyunda da içine ettiler ya. Oğlum Rusya ile savaşmayacaktır. Ciddi söylüyorum ya. Ve bu arada galiba maksimum kaça kadar oluyor lan? Maksimum, maksimum elliye kadar çıkıyor galiba diplomasi puanları da. Bakayım şu anda artıyor. Aynen art, yok, azalıyormuş. Ee, biriyle bir şey kesmemiz lazım. Ne yapayım oğlum, Amerika'dan ittifaklığı mı? İttifaklıktan mı çıkayım ya? Salmazlık paktını iptal edelim o zaman. Bak şöyle yapacağız. Sadece Abhazya'ya savaş açacağız. Savaşı iptal edeceğiz. Bakın şu anda bir tanecik toprak almak bile, bakın bir tanecik, bak bir. Bir tanecik toprak almak bile ciddi söylüyorum ekonomimizi mahvediyor. Oğlum siz düşünün nasıl nasıl bir noktaya düştüğümüzü ya hani. O derece yüksek bir ekonomiye sahibiz ve de o derecede aşağılık bir duruma sahibiz. Bakalım. Şu Gabes'e kadar devam ettireceğim. Ondan sonrasında bakacağız e, kaç olduğunu. Son Gabes kaldı zaten. E, Gabes'e ulaştığımızdan dolayı şöyle şuraya da workshop budur şudur her şeyden açmak istiyorum. Bir de normal yatırım yapalım. Ee, teknoloji boş ver, tamam. O iki yüz kırka çıkartmışız ekonomiyi, çok harika. yüzde seksen sekiz nokta sekiz. Dediğim gibi normalde bakın bu doksanlarda filan da işsizlik oranı, hani zar zor toparladık.
Çok severim. Star Wars gibi abi. Üçten geriye doğru gidiyor. Üç, iki, bir, eksiye doğru böyle gider. Yapma ya. O zaman büyük bütçeli film bu. Çok büyük abi. Önce
Oğlum bütün paraları biz buralara harcıyoruz. Yani bütün parayı da harcatacak da bir şey değildir ya. bin dört yüz otuz ikinci tura geldik yani, bitsin Allah aşkına ya. Ya bizim de bir sürü hayatımız var. Aslında var ya bak, e, düşünüyorum da bazı topraklardan vaz mı geçsek ya? Bazı topraklardan.
Kadın erkeğin arasında geçecek aşk.
Bence abicim biz bazı topraklardan vazgeçelim. Mesela şeyden vazgeçek ya, şu iki adadan vazgeçelim, şu adalardan vazgeçelim. Aynen, ben onlardan vazgeçmek istiyorum. Rus, Rusya'ya satalım aynen.
Şunun bir sinopsisi gibi tretmanını öğrenin arkadaşım artık ya.
Bak yanında para da bak yanında eyalet de para da veriyorum, tamam mı? Ee, bir de bundan salmazlık paktı kesinlikle kabul eder mi? Bak bunda bir gerizekalılık var. Bak bu Rusya'da bir gerizekalılık.
Abi çizilince satamıyoruz. Hem Can Aydan da var. Bir sürü hesap birikti ya. Oğlum alete takacağım, izleyeceğim.
Tamam he, sattık he. E, herhalde işimiz herhalde ekonomiyi arttırmıştır herhalde, işsizliği düşürmüştür.
Başka alan yok ki burada.
Yine seksen beşte kaldı. seksen sekizde anladınız işte ya.
Ekmeğini çalıyorsunuz. Artist. Yazık günah be. Sizin yüzünüzden bu sinema sektörünün çektiği kalmadı be. Herkesi hırsız, hırsız, hırsız.
Bence biz bu alt seviyelerdeki yerlere yatırım yapalım da.
Puh sana hayır. Puh senin gibi arkadaşlar ha. Psikolojim yerinde değil diyorum. Böyle mi yani yan çıkarıyor? Böyle mi arkadaşlık oluyor yani? Böyle mi yani?
Kaçıncı tura gelmişiz? Kaçıncı dakika? Onu on dakikaya kadar çıkartmışız videoyu. Ha bakın bu video çok uzun olabilir ama bu video uzun olması daha da kötü. Çünkü bomboş video olacak. Yaptığımız tek şey arkadaşlar hani tuşlara basmak. İki tane dik tuşa basmak. Yani sonuçta hani video o yüzden de boş olur. Abicim bir şey diyeceğim bak. Biz Rusya'nın bu toprağını alırsak çok işimize yarar bak. Rusya acaba buraya satar mı bak? Rusya bu I Q seviyesi kadar düşük mü? Ben bunu bir öğrenmek istiyorum. Bunu yapabilir miyiz acaba? Acaba bunu yapabilir miyiz? Olursa çok ballıyız.
Anlıyorum da sen Recep İvedik amca değil misin?
Anam! Oldu.
Zeynep Mustafa'nın kızıyım. Mustafa Torlak arayacak.
Oldu lan, harbi oldu. İyi tamam, buraya bassak o zaman, bas. Abicim adamdan fulllemiş ya, bak adamlar zeki. Yalnız Rusya'nın da hani buraya satması mallık. Ya ben şimdi oğlum saçma sapan yerden toprak aldım ki ben ya. Bu ne oğlum ya? Çok saçma yerden toprak aldık. Neyse tamam, bir şey olmaz. Ve bu arada bu videonun kapak fotoğrafı muhtemelen bir tık daha farklıdır böyle hani. Ekonominin ne kadar olduğu falan yazıyordur muhtemelen. Bilerek öyle yaptım. Ekonomi serisinde olduğumuza göre yani. Oğlum Afrika'da iki kırık devlet kaldı bak. Afrika'da şu anda Güney Afrika Cumhuriyeti falan var bak. Rusya'ya bak bak Rusya'ya bak. Adamlar mahvetti, dünyanın içine etti. Biz de ettik. Bundan sonra Tanzanya var. Bak normal seride olsaydık buraların valla anasını ağlatmıştık biz. Ben açık açık söyleyeyim. Anasını ağlatmıştık biz buraların. Ama şu anda öyle bir şey yapmıyoruz. Yani daha doğrusu yapmıyorum. Bilerek yapmıyorum. Çünkü bu öyle bir seri değil. Biz burada ekonomiye oynuyoruz. Gerçi oynayacak şey kalmadı zaten oğlum.
Ayrım oraya çikolatasını bitireyim mi?
Yok.
Hiç oynayacak şey kalmadı. Oğlum bu artıyor mu azalıyor mu belli değil. Tamam. Bir de, bir de dur bak şunu da göstereyim. Hile kodu buldum bak. Eko no mi. Y'yi de yaz. Aha. Economy. Bunu yazarak gördüğünüz üzere arttırabiliyorsunuz. Ama azar azar arttırıyor. Ben bu serinin en iyisi bir timelapse'ini yaparım ama iki katını hızlandırırım.
Öyle güzel anlattın ki ben şimdi şubeye iş bankalı olmaya gidiyorum. Müşteri olmak için şubeye gitmek eski çağlarda kaldı dostum. Bak karşında yeni çağ var. İndir iş cebi yirmi dört milyona İş bankalı gibi senin de yüzün gülsün.
Çok güzel.
Hem de şubeye gitmeden. Müşteri olmak istiyorsan.
Şöyle yapalım da. Oğlum bak hayır, Fransa ile ben de savaşacağım. O yüzden de yapmak istemiyorum. Hatta şöyle yapayım. Ben videoyu keseyim. Bu böyle aksın gitsin, tamam mı? Zaten hani e, yavaş da olsa, olsa da yine de bu artacak. Tamam mı? Dediğim gibi yapacağım o yüzden de. Evet dostlar, yani bayağıdır e, bin dokuz yüz otuz dokuzuncu tura kadar geldik ama ekonomi şu seviyeye gelse de hala işsizlik yüzde seksen iki. O yüzden de şöyle bir şey yapacağım. Toprak satacağım. Başka yani başka bir fikrim kalmadı artık. Ee, şöyle e, Rusya'ya toprak satacağız. Böylece nüfusumuz düşecek. Ee, yani bak şuradaki toprakları satarsak bence işe yarar ya. Bence. Evet, tamam mı? Şu bir de Moritanya topraklarını da verek. Hı. Şu adayı da al. Buradan bir cacık olmadı zaten. Heh, tamam. Oldu on sekiz, tamam. Bunların en çok ekonomilerin olduğu yer neresiymiş bu arada? Burası. Bak full Madagaskar'dan he. Madagaskar'ın ne gibi bir özelliği var? Bakayım ne kadar artacak. beş yüzdü. Ne? Lan benim ekonomim düştü mü? İşsizlik düştü. İşsizlik düştü mü lan? İşsizlik galiba düştü. Galiba düştü, evet. Ee, <laughs> e, birazcık daha mı toprak satsak ha? Birazcık daha mı satsak acaba? İşime, işime, işime geliyor yani. İşimize yarıyor sonuçta. Ee,
Hadi.
İşimize yaradı herhalde. Toprak satmak. Çok arttırırsak arttıralım şu işsizliği, yani bu saatten sonrası hani yüzde sıfıra ulaştırmamız çok zor. Hani dünyada zaten adam akıllı medeniyet kalmadı ya. Yani ciddi söylüyorum. İstediğim tek bir şey var. Şu Amerika-Rusya savaşını görmek ya. Şu Amerika-Rusya savaşını görmek istiyorum. İkisi de süper güç. Yani sonuçta. Ee, yani bizim de öyle pek de bir kozumuz kalmadı artık. Tamam hani götümüzde ar a, götümüzde Amerika var. Onun dışında da pek de bir cacık yok yani. Oyun donuyor zaten e, dakika başı bir. Ee, yani pek de bir şey yapamadık ya. La oğlum yüklenme niye yüzde beşti?
Hadi ben dışarı aşağıdayım.
İyi tamam hadi görüşürüz.
Yemek yiyeceğim gel.
Yo ben aç değilim, boş versin. Lan bu da yüzde beşte kaldı ya. Öleceğiz. İyi ben kendi YouTube videolarımı izliyorum o zaman. Heh açıldı tamam. Ee, o zaman yani tek görmek istediğim bir şey var. Şu Amerika-Rusya savaşı cidden ya. Görmek istediğim tek bir şey var, o da bu. Verdim parayı. Amerika'ya savaş açıyorsun abicim. Amerika böyle. Rusya da böyle. Amerika mı büyük Rusya mı? Tabii ki de Rusya büyükmüş. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Sen beni herhalde sevdin. <laughs> Abicim bunu da üstüne üstlük reddettiler. Yani gidip gitsinler kendileri kendileri uğraşsın anasını satayım, ben ne yapayım. Ee, ekonomimize yani o işsizliği yüzde sıfıra ulaştıramadık. Beceremedik, başaramadık. Ee, bu konuda çok özür diliyorum. Yani yapamadık ya. O ya benim kafamda yani kafamda bir tek o kaldı yani ciddi söylüyorum. Kafamda bir tek benim o kaldı. Ya bizim hatta daha oğlum bir dakika lan. Bir saniye dur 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 dur. Lan biz kendi vasallarımızı kayıp mı ettik? Abi öyle saçma salak bir noktaya geldik ki kendi vasallarımızı bile kaybetmişiz ya. Bir de vasallaşma talebinde bulunacağız. Yani sen benden güçlü olamazsın lan. Bakalım. Ha, savaş açacaklar, açmayacaklar. Galiba açmadılar. Yani oyun dondu. Lan üçü de reddetti. Bir saniye. Bak şu anda böyle yapıyoruz ya, ekonomiyi böylece düşürüyoruz. Ha. E, muhtemelen bu yolladığımız ülkeler ekonomileri, ne ekonomisi? Güçleri bizden çok daha fazla.
Ya orduları bizden daha fazla herhalde. Oğlum Amalfi Cumhuriyeti mesela, bunların hepsi bizim de. Amalfi'yi al. Bakayım kabul edecek mi? Kabul edecek. Çok yüksek ihtimalle. Kesin demiyorum. Kabul etti. Vasallaşma tabi. Buna da yolla. Buna da yolla. Ee, kabul olsunlar, ardından direkt o orduları ihlak edeceğim. Çünkü ne kadar çok ordu varsa ekonomimiz de o kadar çok düşüyor. En son dört yüz iki idi. Şu anda üç yüz doksanlara düşmüş olabilir. Yo, artmış hatta ama. Tamam he. Al henüz vasalım değil mi benim he? Aynen. Tamam. üç tane yeni vasalımız oldu. Vatan millete hayırlı olsun. Ee, bunların ekonomileri de hani bizlere sayılıyor mudur lan? Ha, öyle bir şey var mı? Öyle bir şey oluyor mu? Yoktur herhalde. Yani muhtemelen yoktur. Lan yüzde doksan altıya çıktı ya. İşsizlik yüzde nasıl doksan altı? Hani ekonomiye biz ne yaparsak yapalım hani bu böyle oluyor. Yani yapacağımız bir şey yok ya. İşsizliği işte sıfıra indiremedik. Ya başaramadık o konuda. Yani merak ediyorum ama hani böyle bu bak bu sınırlardan kurtulursak işsizlik yüzde sıfıra düşer mi? Yani bak bunu düşünmüyorum değil aslında. Hani bizim çoğu yerimize değerli bak mesela. Tamam mı? Görüyor musunuz bak Giza mesela. Bak bizim en değersiz yerimiz şuralar falan. Bunlar da o kadar da değersiz değil yani. Bakın bir eyalet falan bir yıldız filandır. Bir yıldız da değil, dörtmüş bak. Yatırım yapıp arttırabiliyoruz işte bunları da.
Bozarsan ne olur?
Yani ekonomiyi düzeltemedik. Hani açık açık diyeyim, bunu başaramadık. Ekonomiyi cidden düzeltemedik. Yani çok daha kötü bir duruma geldi. Yani işsizlik yüzde yüzde doksan altı oldu ya.
Bak gördün mü?
yüzde doksan altı oldu. Yani zar zor bak yüzde sekiz ekstradan arttı. Ya onu, o da orduyu çok arttırdığımızdan dolayı da. Yani beceremedik ya. Başaramadık. O konuda başaramadık. Hani Amerika Rusya savaşında da kim götürüyor ben de anlamadım ki anasını. Kim götürüyor lan? Hı? yirmi sekiz kayıp. dokuz kişi var. Neyse ne. Ozan abicim ben şöyle bir şey yapacağım. Ee, böyle topraklarımızı satsak mı? Yani bırakış, bıraksak mı hani birkaç tane yer, yercik de olsa. Tamam hani.
Yani ülkeye bakarsak hani bazı yerlere vasallar mı bıraksak acaba? Yani böyle pek de aslında boyutumuzu da böyle aham şam yapmaya da ihtiyacımız yok işin sonucunda. Değil mi yani? Ee,
O çocuk yaşasın istiyor musun?
nereleri bıraksak bilmiyorum ki. İtalya'yı bırak, İtalya'yı bıraksak mı? İtalya'da da değerli yerler var. Ya biz bu işsizliği nasıl düşüreceğiz bilmiyorum. Tamam mı? Nasıl düşüyor lan? Bir bakayım. Harbi harbi bakacağım şimdi.
Oğlum. Ferhat! Ferhat! Ferhat oğlum! Oğlum! Ferhat! Ferhat! İyi misin oğlum?
Ula ekonomi yatırım, ekonomiye yatırım yaparak oluyor demişler zaten. Tamam mı?
Alemle rezil ettin bizi. Bütün Altı konuşuyor.
Yani.
Çekil. Hesap vereceksin. Babamın kalbine iniyorduk senin yüzünden.
Yani. Ee, tahmin ettiğim gibi yani ekonomiye yatırım yaparak işsizliği düşürüyoruz. Ama bence hani işsizliği düşürmek için nüfusu da düşürebiliriz oyunda. Sonuçta yani eğer bence hani eğer dediğim gibi yaparsak, bak eğer dediğim gibi yaparsak hani mantıken şey olur. yüzde doksan altı da çok fazla, ciddi söylüyorum ya. Çok fazla oğlum. Hani topraklarımızdan kur- Ozan abicim yapacak bir şey yok. Topraklarımızdan kurtulacağız. Hani feda edeceğiz topraklarımızı. Ama hani şimdi nerelerde feda edeceğiz? Onu da bilmiyorum ki ben. Buradan bir tane devlet seçelim. Tamam mı? Ee, yine bizim tipimize, rengimize benzesin de. O bize yeter ya. <laughs> İşte mesela bu var.
Böyle gurursuz bir kız yetiştirdiysen yazıklar olsun.
Neden haysiyetsiz oluyorum ben baba? Haysiyetsiz niye oluyorum ben?
Yanında da dizi açık. Şöyle abicim mesela Azerbaycan topraklarına bir tane. Başkenti Bakü olsun, boşver. İşsizlik düştü mü? Arttı lan. Bir dakika, bir tur geçir, bir tur geçsin de be. Belki ona göre bir şekillenir. Ona göre bir şekillenme olabilir. Ulan arttı bile üst üst. Lan geri al o zaman, yok. O zaman geri al. Bakın iki birim ile bunu yapacağız bir de, olur mu lan? Böyle saçma bir şey olur mu? Yok, kabul etmedi. Bir de savaş açarmış.
Yok. Ananı satayım, adam şey istiyor. Yok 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 yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Lütfen. Bakayım. Ananı satayım. Ya boku bokuna kaybettik toprakları ya. Aman da ne güzel. Aman da ne güzel ha. Tek karşımıza çıkıyor. Ben bunlardan şu eyalet talebinde bir bulunayım. Tamam mı? Mecburiyetten güzel diyeceğiz ha. Allah belanı. Neyse tamam. O zaman final vereceğiz oğlum. Yani yani daha ne yapabiliriz oğlum hani şimdi final vereceğiz zaten. Tamam hani artık zamanı geldi. Ee, o yüzden de açık açık söyleyeyim ki final vereceğiz. Hani artık yani yapacak çaremiz de yok. Öyle. Ben de o oynama hevesi, hevesi, mevesi, osudur, busudur. Bir, bir, bir bok da kalmadı. Ee, kusura bakmayın ama yani diyecek başka bir şey yok. Onların hiçbiri bende kalmadı. O yüzden de hani videoyu, seriyi burada noktalandıracağız. Ee, yani elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Hani gerektiği zaman hatalar da yaptık. Bayağı hata yaptık. Ee, gerektiği zaman iyi bir şey de yapmış olabiliriz. Bilmiyorum. Ekonomimize dünya birincisiyiz zaten. Görüyorsunuz. Tamam mı? Bayağı bir yükselttik. Yani şöyle bakarsak hani bizi geçebilecek seviyede e, bir tek Rusya var. O ile de aramızda zaten dağlar kadar fark var. Yani Rusya'nın ekonomik Rusya'nın en ekonomik yeri burası. Bizim en ekonomik yerimize bakar mısınız bir de yani? Aradaki sayı farkına bakın. Yani görüyor musunuz? Arada devasa bir fark var zaten. Tripoli'ymiş. Nablus değil miydi lan? Ulan Nablus'u bile geçmiş. Helal olsun be. Helal olsun. Aynen benim gibi bir adamsın. <laughs> Neyse. Ee, o zaman e, artık diyecek de pek de bir şey kalmadı. O zaman hepinize geldiğiniz için, geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.